Evet dostlarım, ee, konsul trimli altmış H P Suzuki bir test yapalım bakalım. Ee, bugün de bunu deneyeceğim. Bir de dalış yapacağız inşallah. Hep beraber paylaşacağım dostlar. Kısa anlatımı e, yapalım suya girmeden önce. Etiketi de merak edene etiketini de çekeceğim. Ayrıntılar aşağı yukarı burada yazıyor. Burası, şunu da göstermeden edemem yani. Şimdi olmaz. Bunu göstermez. Şu başlamadan balığı tuttum. Birazdan devam edeceğim. Şimdi, arka... Şimdi dört yirmilik bir bot. iki yüz on kilo kardeşlerim. Sadece botun ağırlığı iki yüz on kilo. Yanına yüz elli kilo kadar motoru, elli altmış kilo kadar trimi ekledik. Ondan sonra çapası, benzini. Şöyle ön taraftan size bir görüntü vereyim. Nasıl oturuma yapabileceğiniz, yani dört yirmilik bir botta oturumu nasıl yapabileceğiniz. Hem tabii ki bu dört yirmi ama tüp genişlikleri e, olsun, e, fiber olduğu için iç hacmi biraz genişlemiş gözüküyor. Yani gözünüzde normal bizim e, şişme botlardan farkı tabii ki tüp genişliğiyle beraber daha da büyük bir hacim sağlamış oluyor iç tarafa, iç alana. Yine kumaş denyesi bin dört yüz denye civarı ama oradan çok emin değilim. E, altmışlık makineyle şimdi hızlarını ve testlerini yapacağım. Sizinle paylaşırım. Dostlarım, şöyle kısaca çekmiş oldum. Buradan da çekeyim bir tane, dur abi. Şöyle de şöyle ön tarafını da çekeyim size. Şu da ön bölümü. Remorkla şu an indireceğim remorku zaten. Evet dostlarım. dört yirmi Joker. Konsullu trim, ayarlanabilir trimli kardeşlerim. Şöyle yan tarafını da çekmiş olayım. Yok ben e, bu Pansmarin diye geçiyor ya bu.
WhatsApp'ı WhatsApp'ı. Ha.
Ben onları inceleme şansım hiç olmadı da. Mesela
İncele güzel tekne. üç elli beşi var. Biraz daha küçüldü yaptılar. Daha büyüğü var. dört elli var. Şey üç üç elli e, dört buçuk var.
Faruk abi, telefonlar şeyler
Pardon.
Senin de mi ismin Faruk yoksa abi?
Yok.
Ha.
Şey.
Şeyi diyeceğim.
Heh.
Dalgada nasıl? Yani şey.
Ya şimdi şöyle, biz çok dalgada açıkçası çıkmadık ama denizci bir tekne. Yani göl için değil, deniz için. Pansmarin ince işeni sağlamlı iyi. Çarptın ettin, boya yok, şey yok, boya gerekmiyor.
Peki dalga olduğu zaman içeriye serpintiyi çok alıyor musun?
Ya şimdi şöyle, dalgayı yediğin yöne bağlı.
Ayarlar ya.
Burnundan alırsan biraz girebiliyor. Hani çok yüksekliği yok bu.
Kalkıyor yukarıya ya, vuruyor yere.
Karina dediğin şurası.
Evet, karinası bana da dar geldi. Abiye şimdi sordum.
Heh.
Dedim karina biraz daha
Karın yok ya, yüz karın olur. Alır yani. Güzel kafadan dalgayı alır.
şeye su, suda ne kadar mesafede duruyor? Suyu üstüne koyduğunda.
Ya bak yine bak altı var ama bak altının şeyi var, bir üçgenliği var. Bir de batmıyor. Yani su komple buraya kadar su da olsun.
Sen içindeyken sen içindeyken
Orada borular var. Hani hava hava şey olan borular var. Batmıyor dibe.
sen, sen içindeyken su nerede duruyor abi çizgisi? Yani sen
Ya onu şimdi söyleyemem. Şurada falan duruyor.
oralarda.
Muhtemelen. Çok yüksek değil ama şöyle altını görmüyorsun. V gibi gidiyor biraz altı.
Çok gördüm orada in, inceledim ben az önce.
Ben aldım abi. Değiştireceğim.
Yani idare ediyor. İki kişi için ideal.
Kaçlık makineyle kullanıyorsun abi?
Altı.
Altılık.
İdeal on ama hani altıda yani ideali, ideal derken şöyle otuza kadar müsaadesi var. otuz beygire kadar.
Ama o zaman da yükü çok almış o.
Ya şöyle maksimum otuz.
Hmm.
Yalan olmasın, yirmi de olabilir.
Bu yol yağlaması değil mi?
yirmi veya otuz.
Yol yağı.
Ha, bizim abi.
Bu her yere gidiyor mu bu ara? Yani
Müşterimiz olan her yere gidiyoruz abi.
müşteri olmuş yani.
Evet. Peki abi teşekkür ederim. Allah'a emanet.
Ne demek hocam?
Nasıl yani?
Ya benim ben zaten bak karinasına baktım onun. Görüntüsü var ya böyle daha böyle sert bir dalgaya kafadan böyle yakalan. E bir hata ya, sürüş hatası yap. O var ya o ön taraftan hars diye alırsın suyu. Dalgalı havaya da çıkmayacaksın onunla. Bu kadar.
Aynen.
Motoru ısıtıyoruz kardeşlerim. Şimdi çıkış yapacağız. Kumaş kalınlığını benim tahminim bin dört yüz denye kadar var bu kumaş. Belki fazlası vardır ama eksiği yoktur abi. Ee, o şu tutma yerleri falan e, botu şeyden römorktan indirirken biraz işe olsun işe yarıyor. Ee, şimdi geçenki konuştuğumuz fiber tabanda ben hep şurada bir tutma yeri arıyorum. O çünkü ko- kolla kumanda ettiğimiz bu e, trim kontrollü. Mesela mesela sürüş sırasında kardeşim bak trimi şu şekilde kaldırıyorsun. Sürüşüne göre ayarlayacaksın yani bunu. Aa, şuna bak şimdi dalga yapacak, oturalım. Burası kaldırıp indirme yaptığı noktayı buraya koymuş kardeşlerim.
Bu da vitesimiz. Boşta, geride, boşta, geride, ileride, boşta. Göstergelerin hepsi çalışır durumda. Vallahi ben bakamadım şurada kaç gösteriyor. Öyle bir e, yüksek hıza ulaşıyor ki e, gözümü oraya indiremedim yani. Çalıştıralım bakalım kardeşlerim. Su çıkışını kontrol ettim abi. Yani şu çekimi yapamıyorum abi tam gazda giderken. Şurada ne yazıyor? <laughs> Sadece kendim bile bakamadım. Müthiş büyük bir hıza ulaştı abi. Yani benim gözümde tek başına kontrol edemiyorsun yani makineyi. Şu kenar bölümlerine bolca tutma yeri yapılmış. Ee, tüpün arkasında yine dayama noktasında sert bir plastik konulmuş. Ee, eksiği ne? Yine serpinti kanadı bence çok küçük bu bota göre. Bak abi buraya bir ufacık bir şey koymuş. Bence biraz daha genişçe bir şey yapılabilirdi. Ee, şu livar önü pupanın şey pruvanın önündeki bu çapa sandığı oldukça geniş. Güzel. Birçok eşyayı alıyor. Ben ne varsa buraya attım. Hatta kamerayı da alalım. Ya abi her şey para işte abi. altmışlık makineyi alacağım, bunu alacağım. Ne bileyim tekne alırım daha iyi diyebilirsin. Ama teknenin ağırlığı yok, sakalı yok, boyası, zehirlisi. Yani yine taşıma ve e, vurkaça nispeten daha uygun bir teşkilat olmuş oluyor bu abi. Böyle bir şey. Şu an geri viteste abi. Bak. Boşta, ileride. Evet dostlarım, bir daha bir daha deneyeyim bakayım hızı. Bir de göğüs kamerasıyla biraz görüntü almaya çalışacağım ama alabilir miyim bilmiyorum tabii, ayrı konu.
Evet, ilk başta önü çok kalkıyor. O da beni ürkütüyor açıkçası tek başıma olduğum için. Sonra iniyor. İndikten sonra da rokete takıyor. Abi dalga çok fazla ya. Yani hızlanmak istiyorum ama arkadaşlar dalga var ya, ürkütücü büyüklüğe geliyor. Yani şunu bir tutturamadım şu dalgayı. Az önce de yatıktı ama bir daha şey yaptı yani, yükseldi. Gazlayamıyorum şu anda. Azıcık şöyle düzgün bir alan yakalamaya çalışıyorum. Şöyle bir manevra yapalım sola doğru. Evet, burası biraz düzgün gibi abi. Bir deneyelim bakalım. Roket abi, roket. Başa çıkamıyorsunuz motorla. Dalga biraz yatık olsa basacağım ama basamıyorum maalesef arkadaşlar. Şöyle biraz düzgün bir yer yakalarsam. Yani bu o hızda e, belki kamera size belki kamera size şeyi vermiyor olabilir. E, hissiyatı vermiyor olabilir ama e, tabana çarpan o dalga sizi yerinizden bir zıplatıyor yani. Basamıyorsun abi, basamıyorsun. Biraz düzgün bir yer yakalasam yapıştıracağım da yakalayamadım. Kısmete bak ya, beş dakika önce var ya bir gram dalga yoktu ya şurada.
Oho baba. Yemin ediyorum uçarsın abi. <laughs> Yok abi yok. Basılmıyor yemin. Evet arkadaşım. Bak ben de hata yaptım. Gazı çabuk kestiğim için biraz su girdi arkaya. Evet dostlarım. Şimdi ee, botu denedim. Saatte e, ben elli yediyi gördüm ama navigasyonda şöyle ben iki, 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 iki farklı şekilde ölçüm yaptım. Birinde kendim izledim yani hızı. Abi e, yerinde tutamıyorsun zaten. Müthiş bir şey var yani, güç var. Saatte elli sekiz elli yedi net böyle elli yedi kilometreyi gördü ama e, o arada da biraz böyle hafif dalga vardı. Yani şu şekil yatıklık yoktu suda. Şimdi belki belki bir iki ama yani zorlamaya da gerek yok. Yani saatte elli yedi kilometre hızı, kara hızını gördü. E, botun toplam ağırlığı aşağı yukarı beş yüz kilogram. E, bu tabii net söyleyemem, tahmini bir ağırlık. dört yirmi altmış H P'lik bir e, motor var Suzuki. altmış H P'lik Suzuki var. İşte konsolu, şu tertibatları derken arkadaşlarım şunları da göstereyim.
Şöyle tertibatları derken yaklaşık olarak beş yüz küsür kilo. Benim tahminim bu. Net bir şey yok elimizde. Çünkü biz de ikinci el almıştık bunu. Joker marka. Abi yani çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Gayet keyifli. Yani böyle bir teşkilatı kuracak arkadaşlar bu işten keyif alır. Dalgayla da ilgili şunu yapayım yani. Biraz önce hava daha lodos vardı. Daha da sert bir hava vardı. Şimdi biraz nispeten yattı. O büyük, koca koca büyük dalgaların içine çok rahat giriyorsun ve e tabi bunu altmış kilometre hızla yapmıyorsun abi. E, olağan bir hızla ilerleyebiliyorsun kardeşim. E, içeriye neredeyse hiç su almadı. O serpinti rüzgara rağmen neredeyse sıfır. E, çok çok az, nadiren birkaç serpinti geldi. Ben gram ıslanmadım yani. Arkadaşlar bu da böyle anlatmış olduk inşallah. Hani istifade edersiniz. Ben böyle bir takım kurayım. Hevesi olana e, bir fikir olur. altmış H P ile de altmış kilometre hız yapıyor abi. Yani altmış yuvarlak söyledim. Hani böyle kılı kılına söylemek gerekirse e, kameraya e, ekran görüntüsünü, navigasyonun hızını ekran görüntüsü elli beş çekmiş ama ben o an tek başımaydım abi. Başa çıkamadım makineyle. Yani burayı mı tutayım, burayı mı tutayım, <laughs> ne yapacağımı şaşırdım. Bir de bir yandan da sağa sola atıyor. Yani büyük bir risk hissettim kendi. Risk altında hissettim kendimi. Ee, o noktada tam gazda kullanması biraz güçlük çektirdi bana. Ne yani bir biraz da benim boyum da kısa tabii. Ön tarafı <laughs> görüşte biraz sorun yaşadım. Şu ön tarafta. Ben şu havluyu şuraya almıştım gerçi ama. Hani e, eşyalar uçuşmaya başladı. Bir şey mi uçar dedim, bir şey mi düşürürüm emin olamadım. E, velhasılı Joker dört yirminin de e, fiber tabanlı e, yirminin de böyle bir videosunu çekmiş olduk kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Dostlarım, Allah'a emanet olun. Yeniden görüşmek üzere. Mesela. Ee, yapmayın be çocuklar. Evet. Bugünün güzelleri. Bir de uzun mesafe. Evet kardeşlerim, bu da kısa günün kârı mı diyeyim, uzun günün kârı mı diyeyim kardeşlerim. Bu da balıklarımız. Hepiniz Allah'a emanet olun.